Evet, kıymetli basın mensupları, öncelikle hoş geldiniz. Malum bildiğiniz gibi maalesef bugün 9 gündür bölgemizde ve ülkemizde yangınlar çıktı. Can kayıplarımız oldu. Ormanlarımız yandı. Öncelikle şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Tabii evler yandı, ormanlar yandı. Bunlar tabii ülke olarak hepimizi çok üzdü. Bizler de çok üzüldük. İnşallah en kısa zamanda kontrol altına alınır. Bunun için de zaten gece gündüz çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. Biz de sık sık bölgelere gidiyoruz. Çalışmaları da görüyoruz. Çok yoğun bir çalışma, çok yoğun bir azimle söndürme çalışmaları gerekse havadan gerekse karadan sürdürülüyor. İnşallah en kısa zamanda da söndürülür ve yıkılan evlerin yerlerine zaten bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanımızın talimatıyla en iyi şekilde tabii ki her şey giderilecek. Ama ormanlarımız da tabii ki tekrar dikilmek için seferber olacak. Bizler de bunlara öncü olacağız. Alanyaspor olarak da gerçekten ne gerekiyorsa bundan sonraki süreçte de önümüzdeki çıkacak olan tablolara işte biliyorsunuz projeler falan var. Biz de ciddi anlamda Alanyaspor yönetimi camiası olarak katkı sağlamak istiyoruz. İnşallah onlara da katkı sağlayacağız da. İnşallah kolay değil tabii bu süreci atlatmak. Her şey daha normala dönecektir. Biz bu arada da ayın 8'inde Konyaspor'umuzda Alanyaspor'umuzun bir hazırlık maçı olacak. Konyaspor'umuzu burada misafir edeceğiz. Orada da seyirci alacağız inşallah. Oradanki hasılatı da yine yangın bölgesindeki şeyler için bağış yapacağız. Tabii maçlara da burada gelirken özellikle aşı olmuş ve test olmuş olanları statlara alacağız. Bundan sonraki resmi müsabakalarda da yine test olmuş ve aşı olmuş kişileri statlara alacağız. Ben yani buradan bunu söylemek istiyorum. Herkesin aşı olmasını gerektiğini düşünüyorum. Hem çevremizdeki insanları hem kendi sağlığımızı tehlikeye atmamak için kesinlikle herkes aşı olunmalı. Çünkü aşının hiçbir yan etkisini bugüne kadar aşıdan herhangi bir Zarar göreni görmedik. Küçük ufak tefek belki kol ağrısı falan yapıyor. Bazı kronik hastalıklara ufak tefek bir şeyler yapabilir. Bunlar zaten ama bir kötü sonuç olmadı Allah'a şükür. Herkes aşı oluyor. Herkesin aşı olması gerekir. Onun için statlara gelen taraftarlarımızın da kesinlikle aşı olmasını ve test olmasını istiyoruz. Aşı ve test olmayanlar zaten statlara alınmayacağını bir kez daha söylemek istiyoruz. Onun için herkes toplum olarak da yani duyarlı olmamız lazım. İnsan sağlığını da tehlikeye atmamamız lazım. Bunda da herkesin gayret göstermesini, ciddi anlamda gayret göstermesini özellikle istirham ediyoruz biz camia olarak. İnşallah yeni sezona da hazırlıklarımız sürüyor. İyi bir şekilde başlamak istiyoruz. Tabii ki eksiklerimiz var. Onları da işte hocamız da yarın geldiği zaman oturup konuşacağız. Eksiklerimizi de gidermek için birlikte hareket edeceğiz. Onları da en kısa zamanda inşallah hep beraber çözeriz. Tabii burada maçlarla alakalı, işte gelecek sezonla alakalı şu anda bir %50 taraftar alımı söz konusu. İnşallah bu böyle devam eder ama bu dediğim gibi genelde insanlarımıza bağlı, insan sağlığına bağlı. Bu özellikle de en başta da aşıya bağlı bir şey. Aşı olursak, herkes aşısını olursa inşallah daha iyi günler olacak diye düşünüyoruz. Ama insan herkes sorumluluğunu bilmeli. Kesinlikle sorumluluk taşımalıyız. Elimizi taşın altına koymalıyız. Ve toplum açısından da herkes faydalı olmak için herkes üzerine düşen görevi yapmalı diye düşünüyoruz. İnşallah da yapacaklardır.